Merhaba.
Merhaba.
Rahatsız etmiyorumdur umarım.
Etmiyorsun. Ama keşke bu kadar tez canlı olmayıp biraz daha dinlenseydin.
Sağ olun. Ama yeterince dinlendim. Ben vedalaşmaya gelmiştim.
Ne vedalaşmasıymış o?
Bu kadar rahatsızlık yeter. Ben artık kendi evime geçeyim. Her şey için teşekkür ederim.
Sen bu haldeyken seni bırakmamız mümkün değil.
Ama...
Aması falan yok. İtiraz istemiyorum. Unutma, sen bize emanetsin. Bir iki gün daha kal. Evin kaçmıyor ya, gidersin nasıl olsa. Bir daha da bu konuyu açma. Tamam?
Peki. Madem öyle diyorsunuz.
Ha, şöyle. Siz gençler biraz söz dinleyin bakayım.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım.
Ay.
Oho, afiyet olsun.
Sağ ol baba.
Annen nerede?
Biraz önce çardakta Okan'la konuşuyordu.
Okan gitmedi mi?
Gitmedi. Baba, tanımadığın çocuk kavgaya karışmış. Sen yine de ses etmedin. Çocuğa kol kanat gerdin. Bu asker arkadaşın Cemal bu kadar önemli miydi? Madem öyleydi biz niye hiç tanımadık?
Ya sizi asker arkadaşımla tanıştırmaya İzmir'e mi götürseydim Şükran Hanım?
Hoş geldin Ethem.
Hoş bulduk.
Afiyet olsun canım.
Sağ ol anne.
Rüksan, bu Okan neden hala burada?
Ah, ne demek şimdi bu?
Yani evine gidecekti bugün.
İstedi ama ben izin vermedim. İyileşene kadar bir yere gidemez.
Yani zorla mı tutacağız çocuğu canım?
Sen de öyle istemiyor muydun? Ne oldu birdenbire? Ethem? Bilmememiz gereken bir şey mi var yoksa?
Yok canım. Yani iyi gördüm onu bugün. Yani burada sıkılmasın çocuk.
Yok canım. Keyfi yerinde. Merak etme sen.
İyi günler Ethem amca.
Ben sana ne söyledim?
Gidecektim. Ama ailen beni çok seviyor. Bırakmak istemediler.
Yarın sabah bu evden ayrılmış olacaksın.
Kendi rızanla. Beni anladın mı?